Evet, gördüğünüz gibi tezgahımın üzerinde pirincim var. Tavuk göğsüm var. Şöyle kare kare doğradım. Bir avuç kadar da nohutum var. Güzel bir pilav yapacağım. Tavuk göğsü etinden ve biraz da nohut katacağım. Mis gibi pilav olacak arkadaşlar. Pirincimi ıslayarak başlıyorum. Pilav için doğradığım tavuk göğsünü şöyle tencereye koyuyorum. Evet, tavuk etlerimi yıkadım. Üstüne çıkacak kadar su da koydum. Şöyle nohutlarım vardı. Biraz kaynamış. Tamamen pişmiş değil arkadaşlar. Derin dondurucudan çıkardım. Onları da katıyorum. Çünkü ikisi de pilava girecek. Biraz kaynatacağım onları şöyle. Ocağımı da açtım. Kaynatmaya bırakıyorum. Pirincimi şöyle ıslayacağım kaba koydum. Ilık su veriyorum çaydanlıktan. Tuz da verip karıştırıp böyle bırakacağım pirincim. Güzelce 1-2 saat böyle suda duracak. Daha sonra bol suyla yıkayıp nişastasından arıtacağım pirinci. Tavuk göğüslerimi yıkadım. Biraz da nohut koydum içine. Nohutlarım buzlukta pişiktiler arkadaşlar ama tam öyle pişik olmadığı için biraz da etlerinle kaynasın. Öyle kaynatıyorum onları da. Güzel bir pilav yapacağız. Evet. Tavuk göğüslerim kaynıyor. İçinde bir avuç nohutum da var. Şöyle misler gibi pişsin. Pilavımı yapacağım. Evet, tavuk göğüslerime tuzunu veriyorum. Lezzetlensin tavuk göğüslerimde. Piştiler zaten arkadaşlar. Az bir şey tuzuyla da kaynasın.
Tamamdır. Evet, pilavımı yapmaya başladım. Şöyle bir kaşık beselye yağ kullandım. Biraz da sıvı yağ koyacağım. Burada da pirincimi yıkadım. Tuzlu suda tuttum 2-3 saat. Burada da pilavımın üstüne koyacağım etlerim var, nohutlarım var. Evet, pilavıma sıvı yağ da ilave ettim. Bir kaşık da beselye yağı kullandım. Ve pirinçlerimi katıyorum. Şehriye kullanmayacağım. Tavuk eti kullanacağım için. Bu sefer öyle yapalım. Nohutlu tavuk etli. Kavurmaya başlıyorum. Kavururken de her zamanki gibi tuzunu verelim. Böyle tam doldurmadım bile kaşığı. Tuz miktarını kendinize göre ayarlarsınız. Az tuzdan tansiyon hastası olanlar az kullanan, çok kullanan. Kısık ateşte güzelce kavuracağım. Pirinçlerimden şöyle buğday kokusu, mis gibi koku gelene kadar. Ama hızlı ve şöyle kenardan kenardan kırmadan pirinçleri. Suyumu da kaynattım. Et suyu kullanmıyorum. Bizim evdekiler sevmiyor et sulu. Sadece etini kullanacağım. Oğlumlar için bu et suyundan hoşlaşmıyor tavukta. Tavuklu pilavda. Sade tavuğunu üstüne servis yaparken kullanacağım. 3-4 dakika kavurmamız gerekiyor. Güzel olsun pilavımız. 4-5 dakika pirincimi güzelce kavuruyorum. Orta ateşte.
Kettle'ımda da suyu kaynattım. Suyunu vereceğim artık arkadaşlar. Kavrulma işlemi bitti. Ben ölçü kullanmıyorum üstüne çıkana kadar. Her zaman yaptığım gibi. Şöyle suyunu koyuyorum. Bir baştan karıştırıyorum. Yeterli mi değil mi? Anlıyorum onu. Çok az daha ilave edeceğim. Tamamdır. Ve tencerenin kapağını kesinlikle kapatmıyorum. Böyle hızlı ateşte pilavımı pişiriyorum. Son defa karıştırıyorum ve bir daha karıştırmıyorum. Bu şekilde pişiyor, kapak üstünde olmadan. Tam suyunu çekeceği zaman son bir dakika üstüne peçetesini koyup ocağın altını biraz kısıyorum, tencerenin altını. Bir dakikada öyle pişiriyorum. Ve mükemmel pilavlarım oluyor. İnşallah bu da öyle olur. Gördüğünüz gibi suyunu çekiyor. Ocağımı da öyle kısmadım. Suyu azaldığı zaman ocağı biraz kısacağım altını. Daha videoyu da kapamadım suyunu koyduktan sonra, siz de görün diye arkadaşlar. Kaşık bir daha kesinlikle sürmüyoruz. Suyunu verdikten sonra karıştırdım. Bir daha karıştırmıyorum. Şöyle suyunu çekecek, baloncuk baloncuk olmaya başlayacak. O zaman biraz ocağın altını kısacağım. Peçetesini koyacağım. Kısık ateşte 1-2 dakikada öyle pişireceğim. Evet, pilavın suyunu çekti, göz göz oldu. Şöyle peçetesini kapatıyorum. Kapağını da kapatıyorum. Kısık ocakta, ocağımı da kıstım. Bir dakika böyle duracak, kapatacağım. Pilavım da oldu arkadaşlar. Köpüklü bir ayran yapalım. Yakışır, güzel gider. Kuru fasulye, pilav.
Yanına ayran. Evet, buz gibi bol köpüklü ayran arkadaşlar. Evet, pilavım oldu. Dinlenmeye bırakmıştım. Şahane bir şekilde dinlendi. Harika, şöyle şuraya bakın. Kar gibi bir pilav arkadaşlar. Etiyle birlikte servisini yapacağım. Şimdi pilavımızı karıştırabiliriz arkadaşlar. Şöyle servis esnasında altındaki yağlar üstüne de çıksın. Görüyorsunuz, harika bir pilav arkadaşlar. Pilavımın servisini yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika bir pilav oldu. Tavuk etli, nohutlu. Yanına da en yakışanı mis gibi köpüklü ayran. Turşumdan da çıkardım. Süper lezzetli bir pilav arkadaşlar. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Bizlere de afiyet olsun.